Türkiye'de karayolu taşımacılığında bir dönem bir rüya gerçek oldu. Uçak konforunu tekerlekler üzerinde sunma iddiasında bulunan bir otobüs firması sahneye büyük umutlarla çıktı. Başlarda her şey göz kamaştırıcıydı. Yolcular kendilerini adeta uçağa biner gibi hissediyor ve bu firmaya hayran kalıyorlardı. 2025 yılında bile hiçbir firmada bulunmayan sıra dışı hizmetler Vivalines'ta vardı. Peki böylesine parlak başlayan bir hikaye ne oldu da dramatik bir şekilde son buldu? En lüks karayolu seyahati vaadiyle yola çıkıp kısa sürede tarihe karışan Vivalines'in hikayesi sizlerle. Last Story Bender'a hoş geldiniz. 2017 yılı başları. Türkiye yıllardır alıştığı sıradan otobüs yolculuklarına bir alternatifle tanışmak üzereydi. Peki bu şirket ne vaat ediyordu da bir alternatif olarak sunuldu? Aslında amaçları basitti. Her akşam haberinde karşılaştığımız otobüs firmaları ile ilgili kötü deneyimleri yaşatmamak. İyi niyetli insanları ve işini doğru yapanları bu tanımın içine tabii ki sokmuyorum. Ancak birçok firma ile ilgili duyulan iğrenç ötesi haberler, ihmaller, istismarlar ve şikayetler. Vivalines'ın esas amacı hizmetteki kaliteyi en üst seviyeye çıkarmaktı. 16 Şubat 2017'de Vivalines İstanbul-Ankara hattında ilk seferini gerçekleştirdi. Şirketin kuruluşu sektör için adeta bir dönüm noktası olarak lanse edildi. Kurucuları Mehmet Demir ve Bülent İpek, Vivalines'ı İstanbul merkezli bir ortaklık olarak hayata geçirdi. Taşımacılığa bambaşka bir soluk getireceğiz diyorlardı. Amaç uçaklardaki lüks ve konforu otobüslere taşıyarak yolculara benzersiz bir deneyim sunmaktı. Peki bu deneyimi nasıl sağlayacaklardı? Yani Vivalines'ı özel kılan neydi? Hadi hep birlikte bakalım. Vivalines tüm operasyonlarına sadece 6 Mercedes-Benz Travego otobüsle başladı. Tabii ki bu otobüsler fabrikadan çıktıkları ilk hallerinden tamamen farklıydı. Her biri özel olarak tekrardan dizayn edilmişti. Bildiğiniz tüm otobüs firmalarını unutun cümlesi reklamlarda ve tanıtımlarda sık sık dile getirildi. Dünyanın hiçbir yerinde uygulanmayan bir sistemi hayata geçireceğiz. Sunacağımız hizmetlerin çoğu dünyada ilk olacak diyorlardı. Sektöre böylesine iddialı giren Vivalines daha ilk günden merak uyandıran bir bekleyiş yarattı. Ama bu sadece başlangıçtı. Herkes bu yeni otobüs konseptinin neler getireceğini merakla bekliyordu. Şimdi bu firmanın getirdiği yeniliklere birer birer bakalım. Öncelikle terminallerde yolcuları bekleyen şık bir şekilde dizayn edilmiş bekleme salonları oluşturuldu. Vivalines terminallerine adım atan yolcular kendilerini adeta havalimanında gibi hissettiler. Biletini alan yolcu 10 TL'lik cüzi bir farkla evinden VIP araçlarla alınıp Vivalines'ın terminallerine getiriliyordu. Terminallere varıldığında tıpkı uçaklardaki check-in hizmeti gibi bagajlar yolculardan teslim alınıyor ve yolcu adına düzenlenmiş bir biniş kartı veriliyordu. Bagaj fişleri de bu verilen karta entegre ediliyordu. Bagajlar tek tek X-ray cihazlarından geçirilerek bekleme salonuna alınıyordu. Bu titiz güvenlik ve konfor prosedürleri yıllardır otogarlarda kaotik bir ortamın içinde kendisini bulan yolcular için inanılmaz bir şeydi.
Vivalines karayoluna adeta havayolu standardı getiriyordu. Yolcular lounge alanlarında sınırsız ikramlarla beklerken sefer vakti geldiğinde tıpkı uçaklar gibi sırayla otobüse alınıyordu. Otobüse adımlarını atar atmaz farklı sürprizlerle karşılaşmaya devam ediyorlardı. Her yolcuya üzerinde Vivalines logosu bulunan fermuarlı bir seyahat kiti veriliyordu. Bu kitin içinde bir yolcunun uzun seyahat boyunca ihtiyaç duyabileceği her şey vardı. Konforlu bir göz bandı, yumuşak kulak tıkaçları, çorap, ayakkabı kılıfı, tek kullanımlık diş fırçası ve macunu ve bir kusma torbası. Bu düzeyde bir özen havayolu şirketlerinde bile nadir görünen bir şeydi. Konfor bununla sınırlı değildi. Koltuklar sıradan otobüslere göre ferah bir şekilde yerleştirilmiş, koltuk aralıkları ise neredeyse business class'ta yarışır seviyedeydi. Otobüse bindikten sonra kabin memurları her yolcunun emniyet kemerini tek tek kontrol ediyordu. Bu da Vivalines'ın her saniyesi konforlu ve güvenli vaadini yansıtıyordu. Yolcular seyahat boyunca sınırsız Wi-Fi hizmetinden yararlanıyor, tabletlerden diledikleri filmi izleyip internette gezinebiliyorlardı. Koltuk ceplerinde ise günlük dergi ve gazeteler bulunuyordu. İkramlar ise dillere destandı. Vivalines diğer şirketler gibi bir kek ve çayla yolculuğu geçiştirmiyor, yolculuk süresine göre sıcak yemek servisi yapıyordu. Tavuk kordon bleu, pilav, garnitür bezelye, meyve salatası ve tatlıdan oluşan bir öğün servis ediliyordu. Yemek öncesinde sıcak ve mentollü havlu ikramı yapılıyor. Yemekler plastik kablarda değil, porselen tabaklarda ve metal bıçak çatallarla yapılıyordu. Mola vermemek ve yolculuğunu hızlı tamamlamak isteyenler içinse ekstra seferler tercih olarak sunuluyordu. Otobüsler ekspres sefer mantığıyla hareket ediyor. İstanbul-Ankara arasını yaklaşık 4 saat 15 dakikada kat ediyordu. Yolcular otobüsten indiğinde hizmetler bitmiyordu. Yine VIP servisler özel şoförleriyle onları karşılıyordu. Yani seyahatiniz kendi evinizin kapısından başlayıp gideceğiniz yerin kapısında son buluyordu. Bu hizmetlerin tümü basında ve sosyal medyada hızla yayıldı. Otobüs seyahati çağ atladı başlıklı haberler yayınlandı. Yolcuların yorumları da oldukça olumluydu. Şirket yöneticileri de gelecekten umutluydu. Ancak göklerde süzülen firma orada fazla kalamayacaktı. Vivalines henüz doğduğu yıl içerisinde çeşitli engellerle yüzleşecekti. Vivalines'ın altın çağını yaşadığı ilk yılın sonunda beklenmedik olaylar yaşanmaya başladı. Takvimler Kasım 2017 yılını gösterdiğinde Vivalines'ın ismi talihsiz bir şekilde haber bültenlerine yansıdı. Bursa yakınlarında seyir halindeki bir Vivalines otobüsü bariyerlere çarparak kaza yaptı ve otobüs tamamen yanarak küle döndü. Bazı yolcuların ifadesine göre otobüs şoförü direksiyon başındayken bir şeyler yemeye çalışıyordu ve bu dalgınlık kazaya sebep olmuştu. Bu olay Vivalines'a duyulan güvene büyük bir darbe vurdu. Başlangıçta her şey çok iyiydi. Ama bu hata koca bir firmanın itibarını bir anda sarsmaya yetti. Sosyal medyadaki övgü dolu sözler yerini sorgulamaya bıraktı. Bu kadar konfor ve teknolojiye rağmen şoför neden direksiyon başında bir şeyler yemeye çalışıyordu? Oysa Vivalines otobüslerde iki şoför ve iki kabin memuru bulunduruyor ve güvenlik en üst düzeyde tutuluyordu. Şirket yönetimi kazanın ardından hiç zaman kaybetmeden bir açıklama yaptı. Resmi açıklamada Kazanın nedenlerinin araştırıldığı ve şirket faaliyetlerinin geçici olarak durdurulduğu belirtildi. Vivalines bir süre için tüm seferlerini durdurdu. Gerekçe olarak ise kamuoyuna ortaklık yapısındaki bir problem gösterildi. Bu oldukça muğlak bir ifadeydi. Ortaklar arasında bir anlaşmazlık mı vardı yoksa finansal bir kriz mi yaşanıyordu? Henüz kimse bilmiyordu. Bu belirsizlik insanların aklında soru işaretleri bıraktı. Gerçek sebep daha sonra ortaya çıkacaktı. Bununla birlikte bazı dikkatli gözler Vivalines'in hizmetlerinde düşüş görmeye başladı. 2018 yılında bazı sadık yolcular firmanın ilk başlarda sunduğu bazı ayrıcalıkları sessiz sessiz kaldırdığına şahit oldu. Seyahat kitlerinin içeriği sadeleşmiş ve yemek menüleri eski ihtişamında değildi. Bazı seferlerde tablet ve Wi-Fi hizmetlerinin çalışmadığı, lounge salonlarında sunulan ikramlarında azaldığı yönünde şikayetler gelmeye başladı. Otobüslerdeki boş koltuk sayıları da arttıkça Vivalines hizmetleri iyice kıstı. Diğer yandan da rekabet kızışıyordu. Uçak biletlerinin sık sık kampanyalarla otobüs biletlerinden ucuza geldiği bir dönem yaşanıyordu. Tabi insanlar da haliyle hava yoluna yöneliyordu. Kaza sonrası geçici durdurma kararıyla seferler askıya alınsa da yavaş yavaş yeniden başladı. Ama eski yoğunluk yoktu. Şirket bir yandan da rotasını genişletmeye çalışıyordu. Üniversite öğrencilerinin olduğu bölgelere ve tatil bölgelerine sefer koymayı planladıklarını duyurdular. Ancak başlangıçta bu hamleler olumlu karşılansa da genişleme çabaları firmanın yükünü daha da artırdı. Vivalines artık eskisi kadar övgü toplamıyor, sosyal medyada şikayetler artıyordu. Yine de kimse tam olarak emin değildi. Bu lüks otobüs firması gerçekten tökezliyor muydu yoksa geçici bir duraklamada mıydı? 2018 yılının Ağustos ayı Vivalines için yolun sonunun resmen ilan edildiği bir dönem oldu. Bu tarihten sonra firma tüm seferlerini durdurduğunu açıkladı. Pek çok yolcu hayal kırıklıklarını dile getirmeye başladı. Çünkü gerçekten de dışarıdan bakıldığında bu konsept belli bir kitlede karşılık bulmuş, hallerinden gayet memnun olan bir yolcu kitlesi yaratmıştı. Ancak ekonomik gerçekler acımasızdı. Vivalines'ın operasyonları ve filodaki otobüsler Kamil Koç firması tarafından devralındı. Bu iddia resmen doğrulanamadı. Ama bir gerçek vardı ki Vivalines sektörden tamamen silinirken rekabet halindeki diğer büyük firmalar onların yolcularını kapmıştı bile. Böylece Vivalines masalı başladıktan yaklaşık 1,5 yıl sonra sona erdi. Türkiye'nin ilk ve tek uçak büs denemesi iflasla noktalanmıştı. Bu kimilerine göre küçük bir ihmalin büyük bir vizyonu nasıl yerle bir ettiğinin en bariz kanıtlarından biriydi. Yılların otobüs firmaları daha temkinli ve emin adımlarla ilerlerken böylesine yenilikçi bir girişimin hızla yükselip geri düşmesi hayret vericiydi. Peki iflas sonrası ne oldu? Bülent İpek bir süre ortalarda görünmedi. Çok geçmeden 2019 yılında adını tekrardan duyurdu. İpek, İzmir Çeşme ile Yunanistan'ın Atina limanı arasında işleyecek bir feribot hattı projesine girmişti. Büyük umutlarla başlanılan Aegean Seaways adlı bu lüks feribot seferleri tıpkı Vivalines gibi başlangıçta oldukça iddialıydı. Ama bu projenin ömrü de maalesef Vivalines'inkinden daha kısa sürdü.
Siz de Vivalines hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Videomuz hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakmayı, kısa da olsa bir yorum yazmayı ve videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.